Sanki kendi bir şey var ha. Bana doğru geliyor. Bana TP atın isterseniz. Şu an sizi arkalıyor Emirhan. Bana uzak ama iki kişiler. TP atın bana. Uzaklaştırayım sizi ondan.
Gördüm adamı.
Gidiyorum. Geçin içeri geçin.
İçeride kaybederiz biz. Sıkıntı olmaz.
Aynen öyle. Yürüyün. AK'si falan var bunların.
Kanka olmadığı şey, sıkıntı olmaz ya. Şimdi
Abi ya rush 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 rush. Go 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 go. Go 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 go.
geliyorlar mı? Geliyorlar abi.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Yakıt falan lazım mı?
Abi içeri gir içeri. Saklanın.
Böyle bir şey.
Kaybolun kaybolun kaybolun.
Yani bana TP atın. Adamlar bir anda gözden kaybetsin sizi. Semotu çıkardım. Dalıyoruz mu?
Dur saklan bakalım bizi öldürecekler mi?
Şu yukarıya çıkılıyor mu? Dur bakayım. Pozisyon arıyorum kanka. Şöyle bir bina falan.
556 mermi buldum.
Kanka silah kutusu kırın, direkt silah şey yapmaya çalışın.
Bak abi ya çıksa. Aha okey çıktı bana da. Adamlar geldi benim yanıma. Beni peşliyorlar.
Seni görüyorum seni. Dur bakacağım.
Yarı oto buldum. Oha.
Ben de buldum. Kanka bu sıkalım mı? Ne yapalım? Emo sıkıyorum.
Aa okey atıyorlar.
Bir SS'i var birinin. Senin peşinin bir SS'i var. Göremiyorum şu an onu. Altında bir tanesi. Öldü lan.
Oğlum vurun lan şunu.
Dur yaklaşıyorum oraya. Bir şey çalışıyor bu arada.
Öldürdüm.
Helikopter geldi.
Aa ben de öldüm.
Tamam. Sen nasıl öldün?
Haydi. TP at Emirhan.
TP açıyor. Gel.
Geldi galiba biri. Yok. Burada.
Helikopter çalışıyor. Helikopter.
Helikopter uçuyor.
Furkan attım. Çek çek Furkan çek Furkan.
TP at. Emircan geldi.
Çek çek beni de çek.
Ettim, kabul ettim.
Tamam. Beyler orayı hemen lootlamamız lazım.
Tamam şurada bir adam öldüydü kanka kanamadan.
CV verin sabah olsun.
Oklarını moklarını toplayın.
Mecbur kaldık saldırmak ya. Adamlar peşinde vardı.
Ne oluyor oğlum, kim vuruyor? Valla biz saldırmayacaktık. Kendileri kaşındılar. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Gelişmiş balta da.
Aa, biri solda mı lan?
Ben burada öldürdüm bir tanesini.
Tamam, lootlayın abi burayı. Her şey lazım. Her şey lazım.
Yayı alayım mı? Yay lazım mı?
Al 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 al. O şimdi semi otoyu falan öğreneceğiz.
İyi alalım.
Hepsini. Scrap lazım o yüzden bayağı bir.
Tamamdır. Kask olmayan var mı? Emo var mı kaskın?
Var kanki.
Tamam. Emircan, Furkan.
Bende de var.
Şeyleri toplayın. Dikiş setleri,
Tahta kask var bende.
Ben de hiç yok.
şeyleri de toplayın. Adı nedir?
Dönüş. Her şeyi topluyorum ben ya.
Oil'leri de toplayın. Yakıtları yani. Abi şey lazım. Hazmat yapmamız için. Tarp lazım. Tarp toplayın. O da şey, o
Şey değil mi o?
Ulan ne bulursam topluyorum.
muşamba. Muşamba aga.
Ama kanka mavi şey. Emo al.
Dur bakalım, ben Medic Chest'i kırıyorum şu anda. Bir şırınga çıktı. Tamam, şırıngayı da öğreneceğiz.
Emircan shotgun buldum gel. Silah vereyim.
Yani kıralım şimdi. Ben şöyle bir lootlayayım.
Lootla. Aa, satchel çıkarttım.
Güzel. Ama raid atmayacaktık kanka. Atar mıyız ki? Atmarız ya. Boşver onu şimdi. Şey olmaz.
Yine silah buldum. Bu ne oldu?
Toplayın.
Thompson buldum.
Güzel, onları öğreniyorsun kanka bir de.
Tamam.
O da var.
Onların BP'sini çıkaracağız.
Evet.
Tamam.
Yarı oto mu Thompson mı iyi şimdi burada?
Kanka Thompson ya.
Thompson iyidir.
Yaklaştırırız yani adamları. Direkt tararız.
Eritme yapmak için eve gitmemiz lazım. Benim üstümde olmuş.
Benim de dolu şu an.
Kanka tarp hiç çıkmadı mı ya? Hiç var mı tarp birinizde?
Fark nedir?
Mavi
Muşamba, mavi muşamba.
Aa,
yok kanka, bende yok.
Emircan silah yok mu? Gel.
Aa, bir tane çıktı bana.
Kaç tane gerekiyor hem ondan?
Kanka ondan bayağı bir gerekiyor.
Tamam, yol loot'u da yaparız olmadı. Şuraları iyice bir lootlayalım.
Bitirin abi burayı.
Helikopter sesi vardı ama. Onlar...
Gitti o gitti.
Kır Furkan onu da. Aa bak, gelin benimle. Gelin, Elite Crate var burada. Gelin benimle. Gizli yerleri de gösteririm hem videoda. Şu
Aa, ben elektrik makinesi çıktı bana. Elektrik yok. Elektrik fusmuş.
elektrik fuse çıkmıştır. Gelin abi. Gelin benimle. Bak bu gelişmiş balta, bunda 4 vuruşta kuruluyor ağaç. Bunlar okun kırılsana. Kazma çıktı. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Bak burayı hiç tahmin etmeyeceksiniz ama bura gerçek rasta da var. Eren gel.
Gerçek Rust'ta da var.
Aynen öyle, gel. Oğlum bunlar gerçek rasta yok mu şunlar?
Bunlar var. Ama elektrik
Şu karşıdaki.
Şu şu.
Var. Hatta bu üstünde var.
Gel gel.
Silah chest'i var.
Gel gel bak bak.
Oğlum bayağı iyi yapmışsın. Üstü kırık mı kanka peki?
Gel kanka bak.
Oha. Lan.
Kır kır kır, Elite Crate, Elite Crate kır.
Ne çıkıyor ondan?
Elite Crate kanka, bu tek trash çıktı. Aa, tarp çıktı bir tane daha.
Teknoloji çıkıyor.
Aldım.
Silah alsanıza.
Ne çıktı? SMG body. Body'leri alın. Body'leri alın.
Bir dakika, bu var. O pompalı mermileri aynı mı?
Diğer tarafa geçtim.
Silahı Emircan'a salsanıza. Ha tamam, aldınız mı?
Var onun. Pompalı mermileri aynı mı?
Hı hı.
El yapımı mermisiyle. Okey.
Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Onu deneriz sonra.
El yapım mermiyle girmiyor galiba.
Kanka benim üstüm full oldu. İstersen bir home atalım.
Tamam bir dakika.
Aynen.
Oo. Onlu onlu scrap çıktı. Bunları bir atalım.
Benim üstüm scrap dolu şu an Emirhan.
Aa, face mask buldum.
Güzel. Bir dönüştürme makinesi var kanka loot'unda.
Bir
Dönüştürüp devam edelim burada.
Kanka eve gitmemiz lazım. Ateşin başında dönüştürebiliyoruz.
Aynen.
Ha. Aa burada şey.
Ateş başı.
Emircan bak burada şey var. Yer var üstünde.
8x niye buldum lan? Bir şey buldum ama anlamadım.
Şu an bak.
SMG body falan. Bunları toplasanıza.
Hadi gidelim eve.
Üstüm dolu.
Üstümde oldu aga, toplayamıyorum ki. Emircan yayın varsa al aga bunları. Home atıyorum ben.
Dur alabildiğimi alayım da.
Ben de atıyorum ama.